Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri denetimlerine devam ediyor. İstanbul'da farklı gıda sektörleri ve işletmeleri yakın takipte.
Bu 10 gün içerisinde Sayın Bakanımızın da talimatlarıyla fast food zincirlerinde ve toplu tüketim yerlerindeki yağlarla ilgili, kullanılan yağlarla ilgili bir denetim gerçekleştiriyoruz.
Bağcılar ilçesinde Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince fast food tarzı işletmelerde yemek yaparken birçok kez kullanılan kızartma yağlarına yönelik denetim yapıldı.
Kabul edilebilir değer o zaman değil mi?
İş yerlerinde gerekli izinleri kontrol eden ekipler kızartma yağlarını inceledi.
Bu yaptığımız denetimlerde biz kızartma yağlarının özellikle belli aralıklarla değiştirilmesi lazım. Eğer siz bunu değiştirmezseniz oksidasyona uğrar, yapısı bozulur ve ortaya çıkacak kimyasallar da insan sağlığına çok ciddi zararlar verebilir. Bu noktada bizim eşik değerimiz 25 polar madde oranında ve sıcaklıkta da 180 derece. Bunun üzerinde olan herhangi bir işletmede bunun üzerinde bir değer bulduğumuzda bu ön test cihazımız. Bu da numune, gereksiz numune ve alımının önüne geçmek için. Numune alıp laboratuvara gönderiyoruz. Teyit ettikten sonra işletme hakkında 5996 sayılı kanun hükmüne göre 29.500 lira idari para cezası veriyoruz. Geçen yıl 68 adet numune aldık. Yaptığımız 68 adet numunenin 22'sinde de olumsuzluk çıktı. İdari işlem uygulandı.